Çocuk yıllarımız Gaziantep'te geçti. İlkokulu bitirdikten sonra babam rahmetli dedi, okuyacaksın mı çalışacaksın mı? Çalışacağız dedik. Ondan sonra aradan 2 gün geçti, okul bitmişti zaten. İş hayatına girdik. Çalışmaya başladık Gaziantep'te. Orada belli bir süre çalıştık. Sonra asker. Ondan sonra Tokat'a geldik. Neden Tokat? Şimdi Tokat <laughs> o kitabı doldurur anlatırsan. Bir kitap şöyle dolar. Gerçekten öyle. Şimdi babam rahmetli çok değerli bir insandı. Antep'te bir gün böyle dükkanda dururken bir tane aile dükkanın önünden geçiyor. İş yerinin önünden. Bir sefer geçiyor. Bir daha geçiyor. Bir daha geçiyor. O zaman insan sayısı az. Araba sayısı az. Dikkatini çekiyor babam. Bu yabancı değil. Bunun başına bir şey gelmiştir diye. Durduruyor. Ondan sonra diyor, kardeşim buradan geçiyorum bir sıkıntı diyor, ben Tokatlıyım diyor. Hayırdır diyor, yeğenimi görmeye gideceğiz. Paramı diyor düşürdüm diyor. O insan da Tokat'ın belli bir esnafı. Tokat'ta kuru yemişçiydi. O zaman kuru yemişçi yok işte, bir o adam var. İbrahim Baltacı diye bir abi. İl Meclis üyesi, Doğru Yol Partisi'nden, o zamanın partisi işte. Babam ona yardım ediyor, para veriyor, yemeğini yediriyor falan. Sonra babamdan dost oluyorlar. Babam rahmetli iki evliydi benim. İkinci annemi aldığında buraya geliyor yanına. Arkadaş oluyorlar. Ta 70-80 sene önce yani bu olay oluyor. Ben de askerlik işte bitti. O Tokat'ta Antep'e geldiğinde ben Güllüoğlu'nda çalışıyordum. Beni orada gördü o rahmetli İbrahim amca. İşte biz bu iş yerini o zaman Yalova'ya açacaktık. Tamam mı? Israrla burayı açmamızı istedi. Israrla. Kapora verdiğimiz halde Yalova'daki dükkanı bıraktık. Buraya geldik, bu dükkanı açtık biz. O zaman başladık işte o zaman çalışmaya. Tabii ki ilk önce baklava olarak başladık. Sonra yemek sonradan ilave ettik. Biz esas baklavacıyız yani. Ondan sonra 40 sene böyle geldi geçti gitti yani. Ya şimdi az önce benim söylediğim gibi benim çalıştığım iş yerindeki gibi iş yerleri azaldı. Şimdi adam çalışıyor, maaş da vermiyor. 1000 lira verirse 500 lira veriyor. 200 lira veriyor. Şimdi biz mesela ben aldığım terbiye, aldığım görgü, İşçilikten gelmeyim. Mesleğim benim başka bir şey değil ki. Benim mesleğim bu. Eğitimini aldığım meslek bu. Şimdi halinden anlıyorsun haliyle. Adamın hakkını verdikten sonra, adamın hakkını yemedikten sonra, adama namusunu bildikten sonra hiçbir sıkıntı yok. Anladın mı? Mesleğin olduğu için oluyor bunlar. Mesleğin olmazsa da çalışamazsın ki yani. Ya Cuma benim amcamın oğlu, yeğenim. Ondan sonra Cuma Usta buraya geldiğinde 14-15 yaşındaydı. Cuma Usta şimdi çocuğu üniversiteye gidiyor. Yani o bizim canımız, ciğerimiz tabii ki ustabaşımız. Ondan sonra gün gelecek o da yoruldum diyecek yani. O da bitecek yani. Biz de Allah'a şükür çalışıyoruz. Ben bayramlarda çalışıyorum. Gelip imalatta 2 gün eve gitmiyorum yani bu yaşımda. Gene ölmesek, Allah ömür verirse gene gider çalışırız.
Benim için Ahmet Ulaşlı bir babadır, bir patrondur, bir ustadır, bir eğitmendir. Benim için bunu teşkil ediyor.
Benim burası malım gibi çalışıyorum. Burası benim. Ahmet Ulaşlı'nın değil. Biz öyle çalışıyoruz. İşçilerin hepsi öyle çalışıyor. Yani Ahmet Ulaşlı olarak biz patron olarak görmüyoruz onu. Bir abi, bir kardeş, bir ailemizden görüyoruz. O da kendisi de bizi öyle görüyor. O yönden biz buradayız. Yani biz başka yerde işçilik yapmıyoruz. Burası mal sahibi biziz. Patron bize karışmaz. Şunu böyle yap, bunu yap demez. Çünkü bize güvendiği için, biz de gene güvendiğimiz için böyle ürünleri çıkartıyoruz yani.
35 yıldan beri çalışıyorum. Ahmet'le çalışıyorum. Güler yüzlü bir patronumuz var. İşçilerine saygı, sevgi çerçevesinde yanaşıyor. İşçilerin derdini dinliyor. Abi kardeş gibi geçiniyoruz yani.
Sene 92, 3. ayın 15'inde bu iş yerine girdim. Ve iş yerine girerken kendi işimi olarak gördüm. Tabii ki iş yeri sahibinden ve patronundan memnunum. Bu işler karşılıklıdır. İşimi de severek yapıyorum. Sultan Baklava deyince ilk başta damak tadı gelir. Lezzet gelir, kalite gelir. Ahmet abi personelini seven bir insan. Çalışanın her zaman hakkını veren bir insan. Hiçbir zaman işinde personeline yanlış yapmamıştır. Personelini sever, personelin yanlış yola gitmesini istemez. Her zaman düzenli bir aile geçimi olsun ister. Çalıştırdığı personeli de kendi evladı gibi korur.
Benim ismim Selahattin BULUT, Tokatlıyım. Tokat'ın Turhal ilçesine bağlı Şaturba köyündenim. Yaklaşık işte 89'un sonu 90'ın başı gibi işe başladım. Başladığımda 15 yaşındaydım. İşte geldim 51, 52 yaşına geldim. Emekli oldum, buradan oldum. Bayağı da gün sayısıyla hiç eksiksiz sigortamı yatırdılar sağ olsunlar.
Emekli oldum ve hala devam ediyorum. Ahmet abi iyi bir patrondur. Bizi bizle yaşar, derdimizle dertlenir. İşte hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela kirada oturan tabii ki arkadaşlarımız var. Ben evim var ama kirada oturan arkadaşlarımız var. Mesela onun kirasını dahi takip eder. Yani acaba kirası çocuğun ne olmuş? İşte maaş zammı yaparken ona göre yapar. Mesela maaş zammını öyle senede bir yapayım falan diye düşünmezler. Şartlara göre, duruma göre hiç bize yani hadi maaşımıza da abi zam yapar mısınız? Ben daha hiç hatırlamıyorum. Gitmem. O kendi bizi bizle yaşar zaten. Hiç ummadığımız zaman bakarsın hiç böyle zam yapar yani. Maaşlarımızı iyileştirme yapar. Sağ olsun, Allah razı olsun. Yani yaklaşık 35-36 yıllık patronum. Severiz, sayarız. Yani bizi bizde yaşar yani.
Ben Yusuf Ulaşlı, Sultan Baklavaları'nın ikinci kuşak işletmecisiyim. İşte babamın bize bıraktığı bu bayrağı en güzel yerlere taşımak için beraber mücadele ediyoruz. Gerçekten Ahmet Ulaşlı'nın oğlu olmak zor bir şey. Niye zor bir şey? Çünkü babam insani ilişkilerini, esnaflığını, iş disiplinini, işte işteki titizliğini çok ön planda tutmuş bir isim. Ben de onun oğlu olarak gerçekten onun ismini taşımak bazı yerde zor. Çünkü o hayatında da, iş hayatında da, aile hayatında da çok her şeye dikkat eden, kuralları olan bir insan zor. Yani evet.
Ailemden aldığım terbiye, ahlak, dürüstlük, ondan sonra ustalarımdan aynısını evlatlarıma, çocuğuma, ondan sonra yanımda yetiştirdiğim elemanlarıma hepsini öğrettim aynı şekilde. İnşallah onlar da muvaffak olurlar böyle. Yani adımızı böyle anarlar inşallah. İnşallah Allah nasip ederse bizden sonra Yusuf hayatını böyle devam ettirecek inşallah. Kendi kendini daha da geliştirerekten, işine gücüne sahip çıkaraktan devam ettirecek inşallah. Biz de onun her zaman yanındayız evladımızın. Her şey para değil. Ondan sonra isim çok önemli. Biz bu ismi çok zor kazandık. Ama inşallah böyle de devam ettireceğiz. İnşallah daha da büyütür, çıtayı daha da güzel yerlere getirir. Güllüoğlu aynı üniversite harp okulu var ya, harp okulu gibi. Mesela kademe kademe teğmen, üst teğmen, yarbay, albay, binbaşı, yüzbaşı var ya, onun gibi. 4-5 kilo önce bir arkadaşım Almanya'ya gidiyor. Almanya'da Köln'de Kazım diye bir benim elimin altında çırak. Gitmiş oraya, orada iş yeri açmış.
Hatta mesajında da bana bizim burada kalfa derler. Bizim Antep'te de halfe derler. Bana diyor halfe ellerinden öperim senin Ahmet Halfe diyor. Halfesiyim yani. Ondan sonra çocuk güzel yerler yapmış Almanya'da, Düsseldorf'ta, Köln'de. Yani bunun gibi mesela çok Türkiye'nin belli bir yerinde arkadaşlarımız var. Bizden sonra bu işi yapanlar mesela. Aynı anda çalışıyorduk ama bizim altımız. Mesela Antep'te Koçak var mesela, değil mi? Benim altımdı mesela. Ama adam şimdi dev, Antep'te bir numara. Ha, biz buraya geldik. Biz de burada bir kendimize göre bir yerimiz var. Allah'ın keremine şükür. Ya işte nasıl geldi geçti. Dünyanın hamurunu açtık. Kaçıncı açışımız?
Evet.
Yani milyonlarca hamur açtık yani. Biz eskiden mesela oklavayla açıyorduk hamurları. 12 tanesini üste koyduk. 12 tane. Ondan sonra mesela 3 dakikayı bir saniye geçmezdi benim o 12 tane hamuru açmam. Mesela dilim var. Mesela baklavalar diliyorlar ya böyle.
Evet.
O dilimi benim üzerime kimse dilemez. Antep'te herkes gramla dartarlar şekeri, unu. Ben dartmazdım. Tenekeye doldururdum, göz kararı yapardım. Benim öyle bir namım vardı. Tamam mı? O dilimde mesela ben bir numaraydım Antep'te o zaman. Tabii şimdi gene diliyoruz ama o zamanki gibi değil yani. 3 dakika bir hamur açamazdık tabii şimdi. Geçti gitti yani. Tabii her şey farklı yani. O zamanın havası da farklı, suyu da farklı, unu da farklı, fıstığı da farklı, yağı da farklı. Mesela yağ gelirdi, tenekeyi elimize alırdık, taşırdık. Kamyonla gelirdi yağımız. Elimizden koku gitmezdi. Parfüm gibi. Şimdi kalmadı onlar yani. Bitti. Vallahi en çok dürüstlüğe dikkat ettim. Mesela yemedim mi asla vatandaşa yedirmem. Yaptığım işi dört dörtlük yaparım. Yani insanlara gerçekten zarar da etsem en iyisini yedirmeye çalışırım. Allah'ın keremine şükür. Çünkü aldığımız şey öyle, eğitim öyle yani. Temizlik konusunda ben her şeyin <laughs> üstündeyim. Ben çünkü bu mesleğe başlarken el nasıl yıkanır? En başta 2 ay onun eğitimini aldım. Verdiler bize. Yani temizlik deyince her şey, her şeyin üstünde o.
Paradan, maldan ama temiz olacak. Hele gıda işi tabii, gıda işi yapmazsan kardeşim yani odun da satsan, çimento da satsan temiz olacaksın. Ben bir yere gittim mesela fayans mermer almaya gittim. Adam otların içinden verdi bana. Ve işim bitti. Gittim adam parasını ödedim. Dedim ki abi orayı bir temizlet ya. Yılan olur, bilmem ne olur, akrep olur. Sokar seni dedim. Doğru söylüyorsun dedi bana. Biz alışmışık yani. Temiz olacağız. Başka bir şey yok kardeşim.
Biz bu işi severek yapıyoruz. Severek yaptığımız için de 40 yıl geçmiş babadan oğula. Allah nasip ederse inşallah 3. kuşakta devam eder inşallah. Allah bilir tabii. Bakalım neler olacak.
88 yılında küçük bir dükkanda başlamıştık kendisiyle. Ben o zamanlar 11-12 yaşlarındaydım. Çocuktum. Ondan sonra çıraklığım kendisinin yanında geçti. Gençliğim kendisinin yanında geçti. Ergenliğim kendisinin yanında geçti. Askere giderken kendi uğurladı, gönderdi. Askerden sonra tekrar kendisiyle beraber bu meslekte yol aldık. Ondan sonra tamamen kendisi bana bıraktı. Yaşlandı demeyelim de bir nevi sen yürüt artık bu işleri dedi. O şekil devam ettik gittik. Yıl 2025 hala da devam ediyoruz. 88'den 2025 yılına kadar devam ediyor. Yani yaklaşık 38-39 yıldan beri aynı müessesede görev yapıyorum. Abicim kalite, ustalık farkı, malzememizin birinci sınıf oluşu, malzememizin, fıstığımızın Gaziantep'ten gelmesi, yağımızın Şanlıurfa'dan gelmesi. Bugün kaliteli malzeme kullanırsanız, kaliteli bir işçilik, hijyenlik bir ortamda çalışırsanız, el ayak, üstünüze başınıza, kıyafetinize düzgün bir şekilde bakarsanız, bunun yani her şeyin başı zaten başarıyı getirir. Yani bu da onun sonucudur yani.
Tabii ki müşteriye en kaliteli hizmet. Temizlik. Restoran kısmında en önde gelen temizliktir. Çünkü müşteri her zaman gelir, önce temizliğe bakar. Damak tadına bakar, değişmeyenin lezzetine bakar, hizmetine bakar. Müşteri içeri girerken güler yüz, mütevazilik ister. Buyurun demek, sıcak davranmak, müşteriye 1-0 önde karşılamış olursunuz.
Yaptığımız şeyde bir hata, kusur varsa hemen onun arkasında durmak. Yani bahane üretmek yok. Bahane üretmek kesinlikle yok. Daha iyi nasıl verebiliriz? Daha iyi müşterimizi nasıl memnun ederiz? Onun çabası içinde oluruz. Yani kalkıp da ya müşteri vay işte şöyle dedin, böyle dedin, böyle olduydu, şöyle oldu, öyle bir şey olmaz. Müşteri çünkü gelip burada parasıyla rezil olmaya gelmiyor. Gelecek burada oturacak, ağzının tadına yemeğini yiyecek. Ben her zaman büyüklerimizden duyduğum bir laf vardır. Esnafın En maliyetsiz hizmeti tebessümdür. Güler yüz, yani o yaptığın zaman sen ufak tefek hatalarını o müşteri görmüyor zaten. Diyor ki ya bu adam iyi niyetli, bu adam samimi, bu hatayı bilerek olmamıştır diyor. Onu troll ediyor, yani şey yapmıyor.
Türkiye'nin en güzel şehri Tokat. Tamam mı? Çünkü biz alıştık, çocuklarım da alıştı, ailem de alıştı. Şimdi herkes seni tanıyor. Bunlar güzel bir şey. Bunu ne parayla yapabilirsin, ne şeyden, maldan, mülkten, hiçbir şeyden yapamazsın. Dürüst çalışırsan, dürüst olursan, kimsenin namusundan, parasından, pulundan uğraşmazsan, çalışırsan her yerde yerin var. İstanbul'da da olsan, Fizan'da da olsan yerin var.
İnsanları sıcak, arkadaşlıklarım hep burada doğdu. Bir dönem Tokat Spor'da da bulundum. Yıllarca 39-38 yıl diyorumdan bahsediyoruz. Yani çocukluğum burada geçti, gençliğim burada geçti, askerlikten sonraki dönemim burada geçtiği için gayet benim için normal yani. Halkın da hani iç içe biraz sıcakkanlı olması, arkadaşlarımın da bana sahip çıkması ve çocuklarım, iki tane çocuğum var, elinizi öper. Onlar şu an ben Tokatlıyım diyor. Hiç Antepliyim demiyorlar. Memleketimize de gitsek biz Tokatlıyız diyorlar mesela.
Dün birisi, bir müşterimiz bana, ben dedi kendi kendime ceza verdim dedi. Ben buraya dedi çoktan beri gelmiyorum dedi. Özür diledi benden. Yani bu tatlı diyor unutmuşuk biz diyor yani. Gelemiyoruz buraya diyor. Kusura bakma dedi. Hatta yorumda dedi yazacağım dedi. Belki de yoruma yazdı.
Tabii ki de göreceksiniz sık sık inşallah sosyal medyada olacağız. Çünkü şöyle mesela bakıyoruz işte videoyu çekiyor, fark etmez A işletme, B işletme, temizlik yok, düzen yok, ürünü belki çok lezzetli değil. Ama onları gördükçe biz daha da şevke geldik. Bizim ürünümüz kaliteli ürün, temiz bir işletme burası. Biz de burada olmalıyız. Biz bu ürünleri insanlara ulaştırmalıyız düşüncesiyle bu yola çıktık. Artık biz de sık sık sosyal medyada olacağız inşallah.
Tüm misafirlerimizi Gaziantep Sultan Baklava'ya bekliyoruz.
Tüm Tokatlı hemşerilerimizi, kardeşlerimizi Gaziantep Sultan Baklava'ya bekliyoruz.
1985 yılından bu yana Tokat'ta hizmet vermekte olan Gaziantep Sultan Kebap Baklava Lahmacun Salonu tabak tadını hiç değiştirmeden aynı lezzetle devam ediyoruz. Tüm müşterilerimizi Gaziantep Sultan Baklava'ya bekliyoruz efendim. Saygılar, sevgiler, hürmetler sunuyoruz.
Sizler için yaptığım lahmacunları Sultan'da yemeniz için sizleri Sultan'a bekliyorum.
Biz Gaziantep Sultan Baklava olarak, personel olarak bütün misafirlerimizi temiz, hijyenik bir şekilde ürünlerimizin lezzetini tatmasını bekleyik.
Tüm misafirlerimizi Sultan'a bekliyoruz.